Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu bölümde manuganu bölüm 3'ü çekiyoruz. Biz 6. bölümde kalmıştık. Sorarsanız niye 7 ile 8'i oynadın? Arkadaşlar ben bu videodan önce bir video daha çektim. Birkaç hata oldu. O yüzden videonun yarısında videoyu kapatmak zorunda kaldım. O yüzden bunları da oynamış bulunmaktayım. Şimdi tekrar sizin gözünüzün önünde oynayabilirim. 7'de kalmıştık zaten bir önceki videoda. Devam edelim. Evet şöyle. Gidelim. 3 tane altın taş. O kırmızıdan. 45 tane mavi taştan. Ve finale ulaşmamızı istiyor. Şurada diken var, dikkat buraya. Gördüğünüz gibi kolaydı, geçtik. Evet. Bir sonraki bölüme geçebiliriz. Sırf reklam ya. Hop oraya çarpma. Buraya. Geç. Hiç bu sefer de kırmızı taş toplamıyoruz. Sadece finale kadar yanmadan ulaşacağız. Ve bir de 45 tane mavi taş toplamamız lazım. Oo, burası zor. Hop geçtik.
Ve final. Hiç yanmadan finale ulaştık. Ve böylece geçiyoruz. Son bölüm olan 9'a geçelim. Yeni bir uyarı gelmiş. İki kere şu yeşile basınca havada takla atıyor. Artık mesafeleri uzun yapmışlar. Finale kadar ölmeyeceğiz. Ve kaç 50 tane de mavi taş toplamamız lazım. Arkadaşlar. Burayı böyle geçiyormuşuz. Ben yukarıya hiç burada risk alamam. Buradan geçelim. Dur. Geç. Hop. Tamamdır. 50'yi yaptık arkadaşlar. Şimdi sadece finale kadar yanmamaya geldi sıra. Onu da başarabilirim herhalde ya. Nerede bu final? Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi menüye geliyorum. Bir dakika. 10. bölüm için 25 tane elmas gerekiyordu. Hatta burası açılmış ama bizim bu 10'u da oynamamız lazım. 10 için tek özel bir video çekeceğim arkadaşlar. O da bir sonraki video olur büyük bir ihtimalle. Sonra yeni olarak soğuk kış gelmiş. 11, 12, 13, 20'ye kadar. Bunu da bitiririz artık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.